Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. Popcorn kalemler aldık ve alçıdan boya hazırladık kendimiz. 4 farklı resmimiz var. 2 farklı boya çeşidimiz var. Bu popcorn kalemleri sürdüğün zaman kabarcıklı oluyormuş, görüyorsunuz burada. Ve alçıdan da boya hazırladık. Onları da sürdüğün zaman kuruduğunda onlar da kabarcıklı oluyor. Bakalım hangisi daha kabarcıklı olacak? Popcorn kalemler mi yoksa alçıdan hazırladığımız boyalar mı? Kaplumbağa, çiçek, mantar ve inek resimlerimiz var. Hangisini boyayacaksın ilk önce Eylül?
Çiçek.
Çiçek seçtin. Çok güzel bir seçim. Hangi boyayla boyayalım peki?
Popcorn'la boyayalım.
Evet, popcornla başlayalım çünkü gerçekten merak ediyoruz. Aa, sivri bir ucu varmış. Güzel, bizimkiler de sivri bak burada. Bir sür bakalım şimdi nasıl olacak acaba? Bak sarı nasıl çıkmış buradan. Hiç de akmıyor, gördün mü, koyu kıvamlı olduğu için. Bu birazcık daha sıvı. Üstüne bir kat daha sürüyorsun, daha kabarık oluyormuş. Bir de fön makinesiyle kurutmamız gerekiyormuş bunu. Oho, değil mi? Alçıyı sürüyorsun, kendiliğinden kuruyor, bir de pütürcüklü oluyor. Şimdi mor renk seçtik. Çok güzel olacak çiçeğimiz. Burada kırmızıyı bitirdik, ortasına sarıyı da yaptık. Morumuz çok güzel oldu. Kırmızı da çok güzel oldu. Biraz bunu ilk başta yaparken taşırdık. Berbat oldu ama yine de güzel görünüyor.
Yapamadım.
Bu kuruduktan sonra bir kat daha süreceğiz Eylül. Bakın kim uyandı. Tufan uykudan kalktı. Şimdi boya yapacakmış bizimle. Bir tane resim seç bakalım kalemden önce.
Al sen de kaplumbağa.
Kaplumbağa yapalım mı Tufan senle? Hangisini istiyorsun? Aa, kırmızıyla kaplumbağa yapacakmış şaşkın. Bence sen mantarı yap, tamam mı? Çok güzel olur. Al bakalım, kırmızıyla mantar boyayacakmış şimdi Tufan. Buraya koyalım, kurusun. Biz de alçıdan boyalarımızla yeni bir resim yapalım. İnek mi seçmiştin sen?
Evet.
Evet, al bakalım şimdi mor inek yapacaksın. Ay çok tatlı olacak. Tufan da sıkıyor. Aa, nasıl sıktı? Şimdi bunu dağıtman lazım ama, tamam mı böyle? Sıkıyor sıkıyor dağıtmıyor şaşkın. Eylül'e bakalım neler yapıyor. Ay alçıya boya karışmamış. Ay alçının rengi kalmış Eylül. Dağıt bakalım onu.
Ay.
Evet, baksana nasıl olmuş. Ama yine de devam edelim çünkü kalan renkler çıkacak. Bak çıkıyor, gördün mü morlar?
Evet.
O morlarla diğerlerini de karıştırmış oluruz böylelikle. Bakalım nasıl sürülüyormuş. Diğeri gibi kolay değil, değil mi Eylül?
Zor bu.
Evet, baksana bu da birazcık daha sıvı olduğu için daha hızlı böyle pıt pıt yapabiliyorsun.
Kalın.
Çok daha kolay oluyor sürülmesi.
Ay bu ne?
Ama alçıdan boya biraz daha zor oluyor. Tufan her tarafa sıktı. Şuna bakar mısınız? Nasıl yapıyor? Bak bak. Ay nasıl sıkıyor? Hepsini sıkmış ketçap gibi. Ne yaptın Tufan? Niye sıktın anneciğim? <laughs> Çok güzel oluyor ama. Bakalım hangi rengi harcayacakmış. Şimdi yeşil istiyor. E diğerini yapmadan nasıl yapacaksın anneciğim bunu? Eylül kırmızıyı bitirmiş Tufan. Aferin, yavaş yavaş sık ama, tamam mı? Buraya sıkacaksın. Oo, pıt pıt, tamam. Şimdi Tufan'a ver, kalanını o yapsın. Çünkü ilk başta yapamamıştı. Aa, turuncu vazgeçti, fikrini değiştirdi. Mavi istiyormuş. Dur abası, kendi yapabiliyor ama. Bak Eylül sıktı. Kalanını da sen sık, tamam mı Tufan? Sık bakalım.
Hangisini yapacaksın? Sarıyı da yapacakmış.
Aa.
Hepsini kullanmak istiyor. Tamam Eylül sen yapma, o yapacakmış.
İyi de yok.
Sen sıktığında yapmıyor. Hadi al bakalım Tufan. Baksana nasıl sıktık buraya. Bunları dağıtman gerekiyor anneciğim bak. Bakalım şöyle dağıtabilecek miyiz? Eylül bunun sürüşünü hiç beğenmedim. Ay sıktı, ne yaptı? Ketçap gibi. <laughs> Ketçap gibi pıt diye sıktı. Sürüşünü beğenmedik. Belki fırçayla yapsaydık sürmesi daha kolay, daha güzel olabilirdi. Ama böyle olmuyor. Bu popcorn kalemleri daha çok sevdik.
Ama bu da şey bir saat önce
Akışkan olmasını, sıvılığını. Evet, kurumuyor bu da. Bakalım sabah kuruduğunda nasıl olacak? Tufan bu alçı boyaları daha çok sevdi ama. Nasıl sıkıyor baksanıza şuna. Hepsini sıktın, karıştırdın Tufan. Ama çok sevdi. Bayağı bayıldı Eylül. Yapıyor. Senin ineğin bitti mi? Bakayım. Aa, etrafını yeşil yapmış.
saçmaladım.
Evet, saçmalamışsın biraz. Yeşil ne? Şaşkın, siyah da yok ki. Siyah olsaydı siyah yapardık. Şimdi kafasını da mor yapacağız.
Kafasına.
Şurasını belki pembe gibi yapabilirsin. Bakalım hangi rengimiz kalmış. Birazcık bak şunun ucunda var. Bunu sürebilirsin bence ağzına. Gözü de kayboldu. Her şeyi kayboldu ineğin.
Ay.
Mahvoldu. <laughs> Ama şimdi kaplumbağa yapacağız, tamam mı? Popcorn kalemlerle renkli, böyle buralarını renkli yaparız. Popcorn kalemin sürme şekli çok güzel. Hemen hızlıca dağılıyor. Çok güzel sürülüyor. Hiç fırçaya falan ihtiyacın yok. Direkt zaten şekil alıyor.
Ne peki?
Ama kuruması biraz zor sanırım. Sabaha kadar bekleyeceğiz.
Tipine bak şunu.
Evet, ineğimizin tipine bak, gözleri kayboldu.
Dur göz yapayım.
Göz yap bakalım, bir tane mavi. Mavi gözlü inek mi olur ya şaşkın? Tamam, göz de yaptık. Kaş da yapıyor. <laughs> Tamam, şimdi ne sürüyorduk? Şunun ucunda birazcık pembelik vardı. Onu bu ağzına süreceksin. Yuvarlağın içini mor renk yapıyoruz şimdi. Kırmızı, mavi, sarı ve resmimiz bitti. Çok güzel oldu resimlerimiz. Ama Tufan bize alçı boya bırakmadı. Hepsini baksanıza bu mantarın üstüne sıktı. Şuna bakın Tufan'ın resmine. Karman çorman olmuş. Dur Eylül bozma, tamam. Kurusun bu şekilde, Tufan'ınki de böyle olsun. Bütün renkler karışmış. Şaşkına baksana ya, çok. Ne yaptın? Bitmiş mi? Hala daha sıkmak istiyor bak. Böyle pıt diye sıkıyorsun işte. Çok zor değil, gördün mü? İnek resmimiz var. Kaplumbağa resmimiz var. Bir de çiçek resmimiz var. Mantarımızı Tufan mahvettiği için burada kaldı. Ellere baksana hemen nasıl da mahvolmuş.
Bana bak.
Şuna bak. Ay Eylül'ün de benim de elim mahvoldu. <laughs> Alçı sürüldü. Evet, senin de mahvolmuş. Ay kolları da. Bakın Tufan'ın kollarına bir dakika. Suratına da gelmiş. Şaşkın ya. <laughs> Şunun haline bakar mısınız? Üstü başı da boya olmuş. Tufan üstünde olmuş anneciğim.
Evet, üstünde olmuş. <laughs> Konuşası tuttu baksana. Tamam, şimdi sabahı bekliyoruz artık, tamam mı? Sabah oldu, resimlerimize bakabiliriz. Aa, hiçbir şey olmamış.
İnek olmuş.
İnek kabarcıklı olmuş ama bu iki resimde hiçbir şey değişmemiş. Popcornlara bak, bunlar böyle patlamış baloncuk şeklinde olmuş. Bunları biz normalde de yapardık zaten Eylül, değil mi?
Evet.
Baksana hiçbir şey olmamış ya, normal boyamışız gibi. Hiç böyle popcorn, kabarcıklar hiçbir şey yok. Kabarcıklar dediğimiz sadece şunlar var işte. Bunlar ayın yüzeyinde de var. <laughs> Kraterler. Ama burada kabarcıklı bakın Alçıya ve kalın bir tabakası oldu Eylül, gördün mü?
Öyle. Evet ama elime yapışıyor.
Ay, yapışkanlı mı bir de? Çok kötü. Boyaları sevmedik ama alçıdan boya yaptığımızda çok kabarcıklı ve çok daha güzel oluyor. Böyle kuruyunca harika görünüyor. Şuna bakın. Baksana renkleri de harika olmamış mı? Ve dökülmüyor. Böyle yaptığımız zaman da dökülmüyor alçı. Ben alçıdan boyayı daha çok sevdim. Sen popcorn'u mu sevdin, alçıyı mı sevdin?
Alçı.
Alçı daha güzel. Aferin sana.
Popcorn kalemi güzel.
Popcorn'un sürmesi güzeldi evet ama alçıyı sürerken biraz zorlanıyorduk. Ona da daha farklı mesela fırçayla yapabilirsek daha güzel olur. Bir dahaki sefere fırçayla deneriz, tamam mı?
Tamam.
Popcorn'un sürülmesi güzeldi. Alçının da böyle kabarcıklı olması güzel. Harika oldu, aferin sana.